Havaya bakar mısınız? Çok güzel bir hava var. Ben bu havada mutlu oluyorum, yemin ederim. Normalde böyle şey hava olduğunda mutsuz oluyorum. Nasıl diyeyim? Depresif. O yüzden bu havayı seviyorum. Bir de Michael Kors da 119 dolar şu anki fiyatı. Normalde bunun normal fiyatı 450-350 dolar oluyor. Fiyatlardan haberdar olmanız için kısa bir gösterdim yani. Mesela bu ne ki bunun fiyatı 19 dolar. Bir saat çalış al işte. Normalde herkes de 19 dolar almıyor ama neyse. Bakalım. Bakalım ne olacak. Bakalım ne bulacağım. 4 dolardan 15 dolara inmiş. Bu da mesela 15 dolar. Arkadaşlar her şeyden biraz biraz gösteriyorum. Mesela bunun fiyatı 25 dolar. 16 dolar. Böyle şort 14 dolar. 15. Sorry. Sonra onun altını böyle alıyorsun 20 dolar. İkili. Hatta ikili satılıyor. Çok ucuz. Böyleleri de var. Normalde çoğu böyle bir tercih ediyor. Tight şeklinde 17 dolar. Mesela bu 17 dolar. Spor da gösterdim artık. Benden ne istiyorsunuz? 16 dolar. Nike mesela bu. Çok bilindik bir firma. Burada mesela bunu 100-150 dolar kendi mağazasında fiyatı ama burada 15 dolar mesela. Mesela arkadaşlar bu çok seksiz. Michael Kors'un 25 dolar. 98 dolar olmuş. Ama çok seksizmiş. Mesela Zara'nın böyle gömleği 10 dolar. Mesela bu da Zara 10 dolar. Bunu beğendim. Sevdim. Yani şimdi giymek olur. Güzelmiş. Böyle sevdim.
Bunu beğenmedim ya. Mesela bunun fiyatı 20 dolar. Siz 98 dolardan 20 dolara inmiş. Studio Bluz diyelim. 25 dolar. 69 dolardan 25 dolara inmiş böyle. Tommy'nin böyle gömleği 12 dolarcık.